Who's your hero?
Who's my hero?
All right.
It's a great question. Well, I think my dad is my hero because he's someone that I look up to every day. And uh, my dad.
Sen benim kahramanımsın hala baba. Yani benim hayatım düzene girsin diye bu dünyadaki en zor şeyi, yalnızlığı göze almış olan adamsın. Ben seni seviyorum.
Baba, sen, sen benim çocukluk kahramanımdın. Ben sana bir şey söyleyeceğim. Yani yıllardır söyleyeceğim de. Niyeyse işte erkek adam söyleyemiyor, sevdiğini de söyleyemiyor. Baba, ben, ben seni, ben, ben seni baba, baba ben seni seviyorum, ben seni çok seviyorum baba.
Babama bir ev vermek isterdim.
Araba.
Babamı yanımda gezdirirdim ben. Çünkü babamdan ayrılamıyorum.
Eskiden olan kötü hatıraları silmek isterdim.
Babam çok güzel bir baba bence. Herkesin yani böyle bir babası olsa dünya çok güzel olur. Babamı çok seviyorum. Anlatılmaz yani.
Bayramda bazenleri kendine bir şey almıyor. Beni düşünmeyin, siz alın diyor.
Babama benzemeyeyim derken babamın ta kendisi oldum be ben. İnsan dönüşmekten korktuğu şeydir.